Merhaba arkadaşlar. E, kadere ilişkin, kaderden e, benim yıllardır kafa yormalarım ve Kur'an'da okuduğum <clears throat> ayetler ışığında benim şu an geldiğim noktayı size aktaracağım. Bu kader, e, kaderin ne olduğu şu açıdan önemli. Yani neyi biz kontrol edebiliyoruz? Biz nelere hakimiz, nelere değiliz? Yani bunları kafamızda oturtursak belli bir yere daha net bir kafayla hayata, mevzuya bakabiliriz. Ve dolayısıyla da neyi etkileyebileceğimizi, neyi etkileyemeyeceğimizi, yani sınavın esas mevzusunun nerede döndüğünü netleştirirsek oraya müdahaleler etmeye başlarız. Neyin kader olduğunu, neyin kader olmadığını kendi iç dünyamızda çözdüğümüzde işimiz kolaylaşacaktır. En azından ben de öyle oldu. Böyle olacağını düşünüyorum ben de. Hani sizde de böyle olacağını düşünüyorum. Şimdi e, mesela e, hangi coğrafyada doğacağımız, hangi ana babadan doğacağımız gibi, e, hangi cinsiyet e, gibi unsurlar e, bizim dışımızda. Dolayısıyla bunlara kader diyebiliriz. E, çünkü bizim değiştirebileceğimiz ya da seçebileceğimiz şeyler değil. Benzer şekilde deprem ve doğal felaketler, yani bunlarda da bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Dünyanın herhangi bir yerine gitmiş olabiliriz ama bizi orada bulur bu felaketler. Yani bunlardan kaçmak söz konusu değil. Ha bu felaketlere ilişkin, ya mesela işte evini düzgün yapsaydın, binanı düzgün yapsaydın. Evet, doğru. Ee, ama ya bazen öyle bir an olur ki sokakta yakalar sizi. Yani evde yakalamayabilir veya iş yerinde yakalar veya okulda yakalar gibi. Bir de tabii doğuştan gelen ya da sonradan oluşan e, e, özürler, işte görme özürü gibi e, veya işte diğer uzuvların kaybedilmesi gibi. Siz gayet e, yolda normal giderken bir arabanın gelip size çarpması gibi. E, yani e, bunlar da e, hani bizim dışımızda gelişen olayların tümüne aslında ben e, bizim dışımızda ve Allah'ın dilemesi, takdir etmesi sonucu olan şeyler diyeyim. Bunların tamamını e, kader olarak, hani o bildiğimiz manada müdahale edemeyeceğimiz şey e, olarak görüyorum.
E, kader olmayanın, yani o klasik mananın dışındaki hani şeyin e, biz ya sınav ne o zaman, yani hani bir takım şeyler kaderse sınav sınav ne o zaman? Hani biz niye sınavdayız o zaman sorusunun cevabı şurada devreye giriyor. Ee, bizim tercihlerimiz, mevcut bir setup var, bir kurgu var, bir müdahale edeceklerimiz, edemeyeceklerimiz var. Müdahale edeceğimiz alanlarda sınav e, şekilleniyor ve bu sahada tabii ki çok geniş. Yani bir kere akletme, işte dinini seçme, e, yorumlama, hayatını nasıl yönlendireceğin gibi e, tercihlerimiz, inanç ve devamındaki pratik. İnanç da bizim tercihimiz. İnancın devamında gelen hayatı şekillendirme, pratik de bizim tercihimiz. E, sınav burada şekilleniyor benim gördüğüme göre. Bir de tabii şimdi bunun hangisi setup'ın bir parçası, hangisi bizim tercihimiz, yani bu aradaki gri alanlar da olabilir. Tam tespit edemeyeceğimiz alanlar olabilir veya tam e, bir çözüme kavuşturamadığımız alanlar da olabilir. İlla hepsini böyle çok tam bir netlikte çözmemiz falan da gerekmiyor. Zaten böyle bir ihtiyaç da duymuyoruz hayatı yaşarken. Ama o bizim kendi bilincimizle tercih edebileceğimiz saha, işte orası bizim sınav unsurumuz. Ve tabii ki o genel kader de, yani işte coğrafyamız, ana baba vesaire, yani o genel setup da tercihlerimizi yaparken ve sonrasında, yani o tercihler ve o genel kurgu birbiriyle etkileşim halinde elbette ki. Mevcut genel yapı ve bizim tercihlerimiz ve bunun sonucunda bir çıktı, bir sonuç oluşuyor. Bu sonuç mesela işte Musa gibi birisinde mevcut var olan seçenekler ve Musa'nın tercihi ortaya Musa'yı çıkartıyor. Ama o kurguyu, o genel kurguyu, yani kader dediğimiz şeyi biraz değiştirsek, geri kalan her şey aynı kalsa başka bir çıktı ile karşılaşıyoruz. Yani Musa'yı işte o anadan değil de başka bir coğrafyada o anadan ya da o coğrafyada başka bir anadan doğduğunu düşündüğümüzde bütün e, senaryo değişiyor, bütün kurgu değişiyor. E, o zaman bizim bildiğimiz Musa olmuyor. E, Kur'an'da mesela şey var, bu bu konunun e, bu konuyla da bağlantılı ama başka pek çok e, e, konuya da e, perspektif katan bir e, şey var. O köle kölelerin Durumu ve peygamberin hanımlarının durumuna ilişkin iki farklı yerde geçen bir şey var. Mesela peygamber hanımlarına diyor ki sizin sorumluluğunuz iki mislidir diyor peygamber hanımlarına. Kölelere de başka bir yerde kölelere de işte ceza verirken zina ile ilgili kölelere diyor yarısını vurun. İşte o yüz celdenin yarısını vurun. Yani buradan da anlıyoruz ki farklı setuplar e, insanla e, insan farklı setuplarda, e, farklı kurgularda, farklı kaderlerde e, kaderlerle muhatap olduğunda vereceği tepkinin Allah'ın hesabındaki, Allah'ın takdir etmesindeki e, durumu farklılaşıyor. Yani peygamber hanımlarının sorumluluğunun iki misli olması. Yanılmıyorsam orada e, mükafatın da iki misli olduğunu söylüyor. Yani bir, bir çarpı ikilik durum var yani. E, kölelerde de yarı yarıya. Yani bu köle ile peygamber hanımlarını kıyasladığımızda çarpı dörtlük bir fark var. Ortada şey var, normal insanlar var. Köle de değil, peygamber hanımı da. Öbür tarafta köleler var, öbür tarafta peygamber hanımları var. Yani bu iki uca baktığımızda çarpı dörtlük bir e, mesafe görüyoruz. E, gene Kur'an'da küfre, şirke yönlendiren e, elebaşlarının iki misli cezalandırıldığını görüyoruz. İşte e, ahiret sahnelerinde e, diyor ki o kandırılanlar, Allah'ım bizi bunlar kandırdı, bunlara iki misli ceza ver. Allah da diyor ki zaten onların cezası iki mislidir. Şimdi burada hani ya işte cehenneme gittikten sonra cezanın iki misli olması, dört misli olmasının ne önemi var diye akıllara gelebilir. Öyle değil arkadaşlar o. Yani e, bizim şu anki e, fiziki sınav dünyamızda bile yani nezle ile zatüre arasında ciddi fark var. Yani işte birinin ateşi var ama birinin ateşi işte öyle yükselmiş ki havale geçiriyor gibi yani hani veya acıkmak var, üç gün aç kalmak var, susamak var, işte yirmi dört saat su içmemiş olmak var. Yani bunların ikisinin aynı olduğunu cehenneme gittikten sonra fark etmez e, diyemeyiz. Çok ciddi fark eder. Zannediyorum e, meramımı anlatabilmişimdir. Umarım faydalı olmuştur. Beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyorum.